Depremde bile işte harp teknolojilerinden falan bahsedildi. Efendim komplodur ya da değildir. Ya cehaletimizde komplo mu kardeşim? Sen düzgün müteahhit olamazsan, helali haramı bilmeksin. Sen düzgün yönetici olmazsan, imza atarken vicdanını ya da ahiretini hesaplamadan yapıyorsan, işte deprem yıkıcı, cehalet yıkıcı. Yani bizim felaketimiz cehaletimiz. Okuyor musun? Yok. Araştırıyor musun? Yok. İnceliyor musun? Yok. İşte üniversiteler. Bugün şu anda doktora yapacaksınız. İnternet denilen bir dünyayla karşı karşıyayız. Giriyoruz. İşte Pakistan'da, Hindistan'da 5-10 bin TL karşılığında yaklaşık doktora tezleriniz hazırlanıp geliyor. Yapay zeka dediğimiz bir olayla karşı karşıyasınız. Mesela fenomenler, YouTuber'lar çok rahat bir döneme girdiler. Artık o yapay zeka sana konuşacağım metni, alt müziği tamamen sıfırdan üretip ortaya koymaya başladı. Biz geleceğe yönelik de bir hazırlığın içerisinde değiliz. Yani sürekli sonuç akıbeti üzerinden ya ne olacak, ne oldu ya ne bekliyordunuz? Yani babam
Yani şöyle, birileri çalışıyor. Biz onların çalışmasının neticelerine maruz kalıyoruz. O maruz kalma bizde bir sonuç doğuruyor. O sonuca şaşırıyoruz ve ne yapacağımızı merak ederken başka şeylere maruz kalmaya devam ediyoruz. Yani adam 1000 tane oyun kuruyor.
sürekli tabii
Sen o daha ilk kurduğu oyuna cevap verebilecekken, ona çalışırken maalesef daha pek çok golü kalende görüyorsun yani.
yani silahla ilgili örneklemesi yapılır. Hani şeytan doldurur diye. Boş duran Müslüman da şeytan dolduruyor kardeşim. Yani sen her şeyinle ahireti de ötelemişsin, dünyayı da ıskalamışsın, bıdı bıdıyla geçen bir ömre haşretmişsin kendini. Sonra sonuçlardan sürekli ki mesela siyaseti konuşuyoruz. 94'ten beri Milli Görüş adı altındaki İslami dünya görüşüne sahip olan kitleler işte sistemin başındalar, yönetici olarak, amir olarak falan. İyi de bütün bunları sorgularken, yargılarken, bu aşamaya getirtirken biz işte niye bir hazırlığın içerisine girmedik?